Bayramın Kurban bayramın kutlu olsun.
Mübarek.
Kutlu olsun değil mübarek.
Sizin de kuzucuklar. Oh. Uzun uzun ömürlü olun, kocaman adam ol. Akıllı ol.
<laughs>
Benim çocuğuma. Hadi.
Bayramın kutlu olsun.
Sağ ol yavrum.
Bak. Güle güle.
Sizin de güzeller güzeli. Ay. Oh, durun. Ha, ha, şöyle bir sarılayım.
Kurban bayramı kutlu olsun. Kurban bayramı mübarek olsun anneannem.
Şimdi, şimdi, şimdi ben sana bir sarılayım canım. Oh, güzeller güzeli. Güzellerim benim, yavrularım, kuzucuklarım benim.
Teşekkürler.
Paralarınızı verebilirim yani.
Hadi girin sıraya bir daha.
İki yüz verdi. <laughs> Ama bana ver ya, bana ver. Bana ver.
<laughs> Bırak
Ona verin.
Bana ver.
onu, bırak. Bırak. Anneannene versene.
Bu bayram hiç kimseye hak yemiyorum, tamam mı?
Hı.
Hadi güle güle harcayın paralarınızı.
Yüz. Tamam. Yüz değil o iki yüz.
Annenize verin bunu.
Hadi teşekkür edin.
Annenize verin.
Teşekkürler.
Annenize verin.
Teşekkürler.
Ben